Ayakkabı çılgınlığı.
Size yalvarıyorum yüce tanrılar. Adamızı ve üstünde yaşayan zavallıları cezalandırmaktan vazgeçin. Onlar yaptıkları sersemliklerin farkında değil. Tabii bazıları farkında olabilir. Yine de o zavallılara ve sefil yaşam tarzlarına merhamet edin. Pekala, sadece bana acıyın.
Bu ne çeşit bir canavar?
Ah, çok korkunç.
Yoksa ölü mü?
Hayır, hayır, sadece uyuyor.
Korkmayın, sizi bu canavardan kurtaracağım. Haydi bakalım, hop.